Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melike. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar günaydın. Ben daha bir 10 dakika önce falan uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra dün gece düşündüm ben bugünü YouTube'a vlog çekeyim diye. O yüzden YouTube'a vlog çekiyorum. Şimdi şu üstümü değiştireyim, okula hazırlanayım. Sonra kamerayı daha güzel bir şekilde açayım. Görüşürüz. Tekrardan günaydın. Bu defa çok daha düzgünüm. <laughs> Benim bayağıdır aklımdaydı aslında benim konuya giriş hızı. Bayağıdır aklımdaydı YouTube'a bir vlog çekmek, bir video çekmek, buradaki bir günümü. O da bugün oldu. Bakalım nasıl olacak. Güzel olursa video paylaşacağım. Şimdi evimden çıktım. Otobüs durağına doğru gidiyorum. Otobüsüme bineceğim. Bir 25-30 dakika yolum var. Okula varmış olacağım. Bir de şansa denk gelen gün bugün birçok arkadaşımın son günü. Kendi ülkelerine dönüyorlar. Hem o anları da biraz çekmiş olurum dedim. Böyle. Şimdi okula gidiyoruz. Görüşmek üzere. Otobüsten indim şimdi. Okula doğru böyle 2 dakika yürüyeceğim. Sonrasında sınıfıma çıkacağım. Böyle 5 dakika kadar geç kaldım ama olur öyle. Sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar, okuldaki ilk aradan merhaba. YouTube'a vlog çekiyorum. Sabah başlatmıştım da. Dilek, Sena. Bunların hepsi Türk. <laughs> Bu okulda çok fazla Türk var gerçekten.
Ben bayağı bir
<laughs> Gitti, onun morali bozuk ya bir şeye. Abimiz. <laughs> Kaan. Böyle. Benden küçük. <laughs> Senacığım canım arkadaşım. Ablam olur bir tane.
O da benim annem olur.
Evet. Biz böyle
birbirimize aile
yurt dışında birbirini tutan Türkler gibiyiz biz.
Evet. Bizden başka kimse, o kadar doğru bir cümle ki.
Gerçekten öyle.
Umarım ses geliyordur. İlerleyen günlerde kamera alacağım. Sırf YouTube için. YouTube'a vlog daha güzel çekebilmek için. O kadar çok kişi benden YouTube'da o kadar çok video istiyorlar ki şey oluyorum ben artık.
Her destek.
Özür dilerim arkadaşlar, yetişemiyorum. Ben kaçabilir miyim? <laughs>
Bölmeyin dedikodumuzu bir saniye.
Bir dakika. Bilmiyorum, sendeyim.
Sen anlatıyordun aşkım, senin için şey yaptım.
Ne ya? Ben mi?
Hı.
Ha, ben bir şey anlatmayacağım ya. Ben gizli anlatıyorum genelde. <laughs> Aynen, kayıtlara geçmesin.
Kayıtlara geçmesin.
Ben zaten her şeyi Instagram'da paylaştığım için ve herkes açık bir profil olduğu için herkes her şeyi görebiliyor. <laughs> Çok şeffaf bir insanım.
Sydney'e gelmek isteyenlere destek oluruz. Buradan duyurulur. Elimizden geldiğince, hatta daha fazlası.
Arkadaşlar
Gelmeyin abi. Gelmeyin. En büyük destek gelmeyin.
beklentiyi çok düşürürseniz bence her şey okey.
Çok düşür ama ya.
Çok düşürürseniz her şey okey.
Ama ne kadar şey diyorsun.
No no no.
Öğün atlama.
Not correct. Ya, öğün atlama gerçek bu arada. <laughs> Öğün atlama gerçek.
Kruvasan yedi bitti. Bu kadar.
Kahvaltı yapmamıştım. Bitirmemiş kruvasanı. Aynı kruvasanı bölüşüyorum.
Böyle de yardımseverim.
Bir sigarayı 5 kişi dönüyor.
Öyle şeyler söylemiyoruz. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse, başka yerde kamerayı açacağım. Görüşmek üzere.
Roger'in bana hala bir dal sigara borcu var.
Arkadaşlar, Kaan Türkiye'ye gidiyor. Anlat bize yolculuğunu.
Evet, baştan bir Dubai'ye gidiyorum. Bir toplantım var Dubai'de. Ondan sonra bir ufak bir tatil olacak 3 gün. Evet, ondan sonra da Türkiye'ye geçiyorum. Bir ailemi göreceğim bir haftalığına. Evet, var.
Selam söyle. Türkiye'ye selam söyle bizden.
Türkiye'de sevdiklerime, herkese çok selam söylüyorum. Aklınız varsa siz neye gelmeyin.
No no, öyle deme.
Anneme, arkadaşlarıma ve kardeşime buradan.
Şaka yapıyorum bu arada.
Evet, Dilek'i görmek istiyorsanız YouTube videomu izleyebilirsiniz.
O kadar yakından çekme.
Can do it.
For YouTube.
Yeah.
Are you a YouTuber?
No, influencer in Instagram. Yeah.
Are you?
Yes.
Ooh, okay. We're gonna be famous, guys. So Melike is an influencer on Instagram and she's making a video.
Yes, a little, little famous.
She's gonna make us famous.
Yes.
So tomorrow when you're walking on the street, people say, "Oh, I know you. I saw your video." Yeah?
Yeah, the same in Turkey.
Okay.
Mm-hmm.
So if you go to Turkey, you're gonna be famous there.
Yes.
I'm famous.
Do it. Feel free.
Brazil.
Feel free.
Brazil. Let's go Brazil.
Look de rinda civica street per Napoli a pere, cammina per Forcella, per coppe
Speak English or Turkish.
Mart. Turkish man. Türkçe bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim?
YouTube vlog.
Sydney bok gibi gelmeyin.
Küfür etme ya.
No, the video should be in English, not in Turkish.
Don't cry.
Some languages.
Jinky is the funniest man alive.
Jinky. Blinder, Tom Shelby.
Jinky.
Tom Shelby.
What?
YouTube vlog.
You should put them in the right order.
Vlog.
Yeah, YouTube for the YouTube.
Yeah.
Put them in the right order.
Japanese man.
Yeah, Japanese
word.
Derste Uno oynuyoruz şimdi.
Red. You can. You said red. Ah, white. Ah. I'm the red. This is red. You say green. This is finish.
Okulun kafesinden ice latte'mi aldım. Şimdi sınıfa geçiyorum. YouTube vlog.
Today's last class.
Yeah, last day.
Last
Francesco.
Last day. I'm happy.
Graduate. Celebrate. Let's walk. Let's walk in Japan.
In Japan. Arkadaşlar böyle son günü olanlar bayraklarını getiriyor. Avustralya bayraklarını getiriyor. İstediği kişilere anı falan yazdırıyor. Geçenlerde Instagram'da paylaşmıştım. Aynı onun gibi ve bence çok güzel. Ben de son günümde bunu yapmak istiyorum. Kesinlikle yapacağım. Çok güzel bir anı olarak kalıyor. Ve Natsu için de son gün. Last day.
I'm so sad.
Come back Japan. Japanese girl.
Yeah, I'm Japanese.
I'm Japanese. I am 16 years old.
16. 22 years old.
Yeah, the same age. Asian girl.
Asian girls.
I love you.
I love you too so much.
Barış, YouTube videom için bir şey söyle. Vlog çekiyorum. <laughs> Bir Türk daha. No, no, küfretme ya. Gerçekten yayınlayacağım videoyu. Hello, YouTube videosu çekiyorum. Arisa, see you baby. Good luck in Japan.
Yeah, see ya, see ya. How can I say Turkish bye bye?
Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Thank you. In Japan?
Bye bye.
Okay, thank you.
Thank you.
Arkadaşlar, Sydney'deki ilk arkadaşım olan, ev arkadaşım olan Hice'nin de bugün son günü. Ona veda ediyoruz. <laughs> Last day. I say last day.
It's my last day.
Yeah, I will miss you, baby.
I will miss you so much.
My first friend in Sydney.
Yeah, I love you.
Yeah, me too. This is memories.
Yeah, of course.
In YouTube. Yeah, me too. Good luck in Korea.
Thank you so much.
Son partta Friends'in bir bölümünü izliyoruz. <laughs> Sorry. I speak Turkish.
Arisa, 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 Arisa.
She has
Arisa. Jinky? Speak.
Jinky, wake up!
Jinky, wake up!
Arisa.
Wake up, Jinky!
Arisa has successfully completed a total of 4 weeks of English language study, ending level of B3. No. Congratulations.
Thank you.
Arisa, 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 Arisa.
Make a speech, make a speech. What do you want to say?
What?
How do you feel?
Now? I'm so sad. I just sad.
I can see.
I don't want to leave.
I'm sad. Yeah.
<laughs> I miss you so much, guys.
Okay.
Thank you. Thank you for a long time.
And what's the plan? Going back to... And next one is Francesco Errichiello. Francesco has successfully completed a total of 8 weeks of English language study, ending level of B4. Congratulations.
Oh.
Make a speech.
I am Italian boy.
<laughs> I'm from Italy, I'm sailor man. Yeah, thank you for all. I'm excited for the next week because I will go in another place. But now I'm very sad because I leave my friend.
Yeah, I know, yeah.
Yeah, no, really, really, yeah, really, I know, Very beautiful.
You're gonna miss them, yeah, yeah.
friend. Very beautiful, yeah, I miss
Yeah.
all my friends. I love.
So, Melike, Oh, video.
No, this video. This video. For my YouTube channel.
She's the girl.
Everybody, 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 everybody.
Yes.
Group, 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 group photo, group photo. Ask someone to come and take a photo. Vicky, yeah.
Aaron.
They in Queensland.
Find someone. Find someone in another state.
You. I know.
Why?
I know. What you did?
No,
I know what.
I have my certificate.
Yeah, you. I know.
So cute.
Fuck Rodrigo.
Francesca Mafia.
Yeah, another.
Worship me.
And my
Jinky, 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 Jinky.
Another one. Another one.
Yeah. Let's please take a photo.
Give it back.
No. Yeah.
Yeah.
Francesco.
Why me? Why me?
Look, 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 here, here, here. 1, 2, 3.
Because no, he.
Now here.
1, 2. Go, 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 go.
Come on, come on.
Mehmet, come. Whose phone is it?
Congratulations.
Thank you.
Harbiden ya.
Jump, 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 jump.
Eddie or Adi?
Eddie.
Arkadaşlar şimdi Brezilyalı arkadaşlarla beraber öğle yemeği yemeye geldik. Böyle bir gün oluyor. Okul bitti. Pazartesi günü de okulum yok. Yeni öğrenciler gelecekmiş. O yüzden salı günü yeni seviyemde devam edeceğim yeni sınıfımda. Böyle. Hello Brazil guys. My YouTube, for my YouTube channel.
Hello Turkey.
Yeah, merhaba. Merhaba, yeah, hello.
Merhaba.
Yeah, correct. Thank you. Böyle. John, this, I'm sorry. <laughs> Can, Türkçe bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
YouTube kanalım için.
Şu an bir ufak bir iş üzerindeyim.
Okay.
O yüzden çok şey yapamıyorum.
<laughs> Okay. Kamerayı sonra açarız o zaman.
Şimdi bunu paylaşmayacaksın umarım.
YouTube videoma ekleyeceğim.
Yani yapmasan daha iyi olur.
Why?
Çünkü can I get
No, I have a boyfriend.
Arkadaşlar, Türk her yerde Türk gördüğünüz gibi. Bad boy. Kızın Instagram'ını istedi ya. Ayıp ayıp. Kendime chicken schnitzel söyledim. Bir de size Avustralya hakkında şöyle bir bilgi vereyim. Tap water diye bir şey var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde mekanlarda sürahi ve bardakla beraber size su getiriyorlar. Bu ücretsiz. Kapalı su isterseniz o ücretli ama burada musluklarda akan sular falan içildiği için, arıtma kullandığı için birçok kişi rahatlıkla içebiliyorsunuz. Yani su bedava. Böyle minik minik Avustralya hakkında da bilgiler vereyim video içerisinde. Gayet güzel olur. O yüzden yemeğim gelince görüşmek üzere. Bye bye. Chicken, chicken. <laughs> Chicken. Söyleyeyim, chicken schnitzel söylemek çok zor geldi bir an. Yanında coleslaw tarzı bir salata getirmişler. Patates kızartması.
It's open.
Kamera çok aşağıda olduğu için gıdım çıkıyor. Kamerayı böyle alsak bence her şey gayet güzel. Böyle bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, hava öyle kötü, öyle sıcak ki şu an burnumdan sıcak hava çekiyorum ve ağzım burnum full kurudu. Umarım burnum kanamaz. Çünkü öyle huylarım vardır benim. Bir de yağmur bekleniyor. Yağmur yağınca hava rahatlıyor. Öyle değişik bir şey var. Ay, parmağım geldi. O yüzden merakla yağmuru bekliyoruz. Yağmurun yağmasını. Bir de benim şimdi arkadaşlarla ayrılacağım. İşe gideceğim. Biraz daha zamanım var da biraz giderim, orada otururum. Ondan sonra da çalışırım. Sonra go home. Böyle. Bilmiyorum başka bir şey çekebilir miyim emin değilim ama videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Size birazcık şehri göstereyim. Town Hall, bu olduğum yeri, okulumun olduğu yer. O caddeyi boydan boya bir göstermek istiyorum. Önce anlatayım. Burası boydan boya Georgia Street olarak geçiyor. Bayağı bir aşağıdan başlayıp şöyle benim okulun oraya doğru aşağı doğru Opera House'a kadar devam ediyor. Bu yoldan böyle tam bu ortadan tramvay geçiyor.
Böyle kaldırımlar geniş, sokaklar çok kalabalık. Sydney gerçekten çok kalabalık. Çok fazla Asyalı var. Gerçekten çok fazla Asyalı var. Resmi makamlarda özellikle Koreliler ve Japonlar var. Ondan sonra Türk çok fazla var. Özellikle benim okulumda çok, her sınıfta minimum 2-3 tane Türk var yani. O yüzden yabancılık çekmezsiniz. Bir de şu an mevsim olarak burada yaz. Onun dışında Avustralya Sydney hakkında söyleyeceğim şey, bu akşam Taylor Swift konseri başlıyor. İlk günü 4 gün sürecek. Böyle onun için bayağı büyük hazırlıklar falan var. Böyle büyük stadyumda yapılacak. Dünyanın dört tarafından bir sürü insan geldi. Taylor Swift'in ekibinin de 1000 kişi olduğunu falan söylüyorlar. Bayağı kalabalık gelmişler. Yani hatta Kaan'la geçen story atmıştım. O da Taylor Swift konseri için geldi. Düşünün yani network'ü, ağın genişliğini. Böyle şimdi ben tramvaya doğru yürüyorum. Oradan işe geçeceğim. Böyle size de burayı göstermiş olayım. Elim çok ağrıdı. Yeşil yanına geçiyorum. Avustralya'nın yerlileri hakkında bilgi vereyim. Çoğu çok rahat insan. Gerçekten çok rahatlar. Hiç aceleleri yok. Ondan sonra biriyle göz göze geldiğiniz zaman merhaba, ne yapıyorsun, nasılsın konuşmak çok normal. Konuşmazsan seni kaba buluyorlar aksine. Ondan sonra çok fazla spor yapıyorlar. Sürekli koşuyorlar. Hepsinin köpeği var. Gerçekten köpekleri var yani. Ya ben şey demiştim böyle bir ara. Avustralyalıların yerlisinin Avustralya'nın yerlisi ya koşuyor ya köpek gezdiriyor. Ki bu gerçek yani. Öyle mutlular, öyle yapsınlar. Asyalılar olmasa büyük ihtimalle bunların resmi makamlarda işleri yürümez, yapamazlar diye düşünüyorum. Böyle ben şimdi nereye geldim? Chinatown'a geldim. Burada da Chinatown var. Bu sokak böyle komple Asya dolu. Tramvaya bineceğim. Oradan Surry Hill'a geçeceğim. Sonra bir 5-10 dakika yürüyeceğim. Sonra iş yerime gitmiş olurum. Orada kamera açamam büyük ihtimalle çünkü bugün yoğun olacak gibi. Telefon kullanmıyorum işteyken. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kamerayı açıp kameraya konuşmayı gerçekten özlemişim. Bunu daha sık yapmam lazım. İlerleyen günlerde daha çok vlog çekeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum, çekeceğim. Kendime güveniyorum. Ve sizleri de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.